Ama benim şu ana kadar bu tarz rivayetler içerisinde inceleyip de senedinin sahih olduğunu söylemek zorunda kendimi hissettiğim Allah huzurunda bir tek rivayet çıkmadı karşıma. Tamamı problemli. Tamamı problemli. Senet itibariyle problemli. Bunun benim şu kaynağımda, bu kaynağımda falan sünni alimin kitabında yer almış olması meseleyi çözmeye yetmez. Sıhhatinin ispat edilmesi lazım. Dolayısıyla bu beş metot Şiilerin Sünnilerin kafasını karıştırmak için izlediği bu beş rivayet bağlamında izlediği bu beş metodun her biri çarpıcı biçimde bu kitapta önümüze çıkacak. Önümüze çıkacak her bir rivayet ya mücmeldir, kendilerine göre tevil ediyorlar. Ya bizim kaynaklarımızda yok var diye iddia ediyorlar. Ya bizim kaynaklarımızda var, farklı metotlarla geliyor. Ya bizim kaynaklarımızda farklı, onların kaynağında farklı. Ya bizim kaynağımızda var, senedi problemli. Bütün bu metotlar ancak tahkik, tahlil ve bilhassa senet kritiği yapılarak ancak ortaya konabilir. Onların bu desiseleri, bu hileleri.